Petrol fiyatlarını düşürüyor. Rusya ve petrol ihraç eden ülkeler ise fiyatları yükseltecek hamleler yapıyor. Uzmanlara göre ABD, Rusya ve OPEC arasındaki anlaşmazlık sürerse küresel enflasyon artmaya devam edecek. Krizden en fazla da Avrupa ülkeleri etkilenecek.
Petrol fiyatları son birkaç gündür 100 doların altında kalmayı sürdürüyor. Fiyatlardaki düşüşün en büyük nedeni Amerika Birleşik Devletleri, Rusya ve OPEC arasında yaşanan gerilim.
Biden'ın iktidara gelişiyle birlikte Amerika Birleşik Devletleri Orta Doğu ülkeleriyle kurduğu ilişkilere de mesafe koydu. Ondan sonra Rusya'nın başlattığı bu gerilim doğalgaz krizine peşi sıra Rusya'nın Orta Doğu ülkelerini, yani OPEC üyesi olan pek çok ülkeyi yanına çekmesiyle petrol krizine dönüşmüş oldu.
Amerika Birleşik Devletleri resesyon tehlikesi sebebiyle petrol fiyatlarını düşürmek istiyor. OPEC ve Rusya ise petrol fiyatlarını yükseltecek hamleler yapıyor. Artan bu anlaşmazlıksa dünya ülkelerine enflasyon olarak yansıyor.
Fiyatına ödenen miktar para ulaşıma harcandığı için diğer ürünlerin, malzemelerin fiyatları da yükseliyor. Dolayısıyla genel olarak bir enflasyon artışından bahsedebiliriz. Avrupa ülkeleri için genel olarak bir enerji krizi söz konusuyken petrol fiyatlarının da yükselmesi hepten bu ülkeler için açıkçası zor bir tablo ortaya çıkaracak.
Peki Türkiye bu süreçten nasıl etkilenecek?
Rusya ile kurduğumuz ikili ilişkiler, özellikle son yıllarda ortaya koyduğumuz